Özer Koçer de distoniyi, yani vücudunu kas katı yapan, hareket dahi etmesini engelleyen bir hastalığın etkilerini beyin pili sayesinde aşıyor. Muayene sırasında pilin kapatılmasıyla vücudu yeniden kas katı oluyor.
Hareketi tamamlamaya çalış.
Ancak pil tekrar devreye sokulduğunda 20 yıldır kontrol edemediği kaslarına hükmedebiliyor. Nasıl oluyor distoni?
10 yaşından sonra başladı bu hastalık. Ayaktan başladı, vücudumun her yerine yayıldı.
Ne yaptı sonra?
Kasıntı. Vücudumun belli bir yerleri kasıyordu. Yemeğimi yiyemiyordum. Hep birine muhtaçtım yani genelde. Şu an gayet iyiyim. Kimseye muhtaç değilim.